Selamlar, merhabalar sevgili balıklar. Yükselen ay burcu balık olanlar kanalıma hoş geldiniz diyorum. Geldik Kasım ayına. Kasım ayı kimilerini yarım bıraktıran, kimilerini ta ötelere taşıyan bir ay. Yani herkesteki etkisi farklı. Zaten şarkıları, şiirleri konu oluyor. Her haliyle, her tavrıyla zaten farklı olduğunu bir şekilde belli ediyor bizlere diyelim. Güzellikler sizlerin olsun. Bakımları merkez içindir. Bireysel, kişiye özel değil. Şöyle bir akıttıralım. Bir sıkıntı sanki içinizden çıkmış. Bakar mısınız? Şu kısmı bir göstereyim sizlere. Ene bak. Bak gördün mü? Kopmuş gitmiş. Bak gördün mü? Ne kadar böyle topalak gibi yani. Uzun uzadıya böyle topalak gibi. Şimdi şöyle bir göstereyim. Sonra diyeceksiniz ki hangi konuda rahatlıyorum. Hemen sizlerle paylaşmak isterim nacizane. Düşün bakalım. Ya bir olay var ama kimseye söylemedim ya da henüz işte çocuklardan birine, eşime ya da bir arkadaşıma danıştım. Şimdilik o kadar dediğiniz herhangi bir parasal konu, herhangi bir sağlık, herhangi bir eğitim. Ya ben okulu bırakacağım ama daha kimseye söylemedim de diyor olabilirsin. Sadece anneye söyledim, daha babaya söyleyemedik de diyor olabilirsin. Bu bir aşk gündeminde olabilir. Kimseye söylememiş, saklı gizli de olabilir. Ya da bir kişiye söylemişsindir, onunla arandadır. Ama bu konu seni rahatsız eden ne? Sağlık, aşk, iş, para, mahkeme ya da hani kimseye söyleyemediğim bir sıkıntım var ise bu konuda bir bu kadar büyüklükte parçanın içinden koptuğunu, hani bir parça içimden koptu demek normal hani sanki kötü bir şey gibi geliyor ama değil. O aklında seni rahatsız eden konuyla ilgili ya bir gündemler açığa kavuşturulabilir ya da sen bu konuda işte paraysa parasal konuna çözüm bulmuş olabilirsin. Sağlıksa ah şimdi doktorumu buldum diyebilirsin. Yo durdum zamanla geçti yani o anda vardı öyle bir şey ama şimdi geçti Kasım ayında diyebilirsin. Olaylar kendiliğinden çözülebilir ya da sen bununla ilgili kendi derdine bir çare bulmuş olma ihtimalim var. Şurada çok şeker bir kuş var ama kuşa doğru da bir tane insan var. Şöyle yakından göstermek isterim. Bu hani bir kolu böyle yapmış gibi görünüyor ama o kesinlikle o değil. O bir yılan arkadaşlar ve o yılan da sizsiniz. Elinizin bir tanesi şöyle nişan almışsınız. Bir tanesini de şöyle yapmış. Bu bir yılan. Şu net gösterebiliyorum da umarım. Anlatmak istiyorum çünkü. Ve bu da bir kuş. Elinizdeki yılanla O kuşu vuruyorsunuz. Yalnız kuş da siyah, elinizdeki yılan da aynı şekilde bir koyu renk ve arkanızda da bir destekçiniz var. Bu konularda hangi konularda? Özellikle kağıt konularında. Kağıt hangi konular diyeceksiniz? Para kağıttır. Mailler, mesajlaşmalar, okul kağıtları, başvurularınız, banka kağıtlarınız, işte hastaneye gidersiniz örnek veriyorum. Yani oradaki tomografiler vesaire. Bunların hepsi kağıt. Tabii kağıt için daha çok örnek verilebilir ama ben şimdilik bu kadar söyleyeyim sizlere. Bunlarla alakalı sizin elinizdeki yılanın da siyah olması. Demek ki yanlış anlamayın ama bir çıkar durumu var. Ortadaki kuşun da siyah olması, gelen haberin birazcık çetrefilli olması. Yani bazı açıklardan faydalanabilme imkanı. Kanuni ise eğer ki bu kanun konusunda şöyle şöyle olursa böyle oluyormuş. Ben bu açıktan yararlanabilirim o zaman gibi. Ya da partnerimle alakalı o zaman işte ne bileyim telefonuna bakmak iyi bir şey değil. Örnek veriyorum. Ama telefonuna bakarsam belki bir şeylerini yakalayabilirim. Hadi bakalım. Kötü yani siyah kuşun olması tabii ki çetrefilli bir şeylerden haber alma olarak da düşünebilirsiniz. Yılan da zaten o anki telefona girme, bakma, birazcık kurcuklama olay olarak da düşünebilirsiniz. Ders konusunda belki bir <laughs> kopya gibi, yani sadece gibi olarak söylüyorum. Olayları olabilir. Sadece olayı anlatmak için söyledim. Böyle bir şeylerden kolayca yararlanma, bunun içerisine sokabilirsiniz. Bir minik torpil, bir minik tanıdık desteği hastanede, iş yerinde, işlerinizin daha çabuk hallolmasında. Böyle bir kişinin fayda görme durumu gündemde. Şuraya bakar mısınız? Hem bir mantar görünümü çıkmış. Şu mantar, bakın çok küçük biliyorum. Bu bir mantar. Burada da iki tane T var. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Mantarın iki anlamı var. Birincisi yükselmekten, büyümekten, gelişmekten, kol kanatlarınızın altına evlat, çocuk, eş, bebek, ana, baba, işte hayvanları çok seviyorsanız onları, bu kişileri kol kanat altına alabilme durumlarınız var. Bu birincisi. İkincisi mantar sağlık olaylarından da aynı zamanda bahsediyor. Ama sağlık şöyle, akrep burçlarında çok çok uzun bir zaman önce çıkmıştı. Gelen yorumlar çoğunlukla şöyleydi. Evet, bir sağlık problemi vardı umursamadığım için şimdi hastanede geliyorum. Çocuğumun vardı, umursamadı. Umursamadığımız bir kızarıklık bugün için bize egzama olarak, kaşıntılar egzama olarak geri döndü gibi olaylar vardı. Eğer sizin de Kasım ayında bir sağlık konunuz olursa aman önemli değil deyip geçmeyiniz. Sağlık konularında balık burçları kendini çok fazla umursamaz. Çocuk varsa çocuğum, çocuğum, çocuğum. Anne varsa anne, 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 anne. Eş varsa eşim çabuk hastaneye bilmem ne. Ama kendilerine işkence, benim hastaneye gitmeye ihtiyacım var, ne gideceğim hastaneye gibi olaylar daha çok görünebiliyor. Sağlık konusunda kendinizi Önemsizleştirmeyin lütfen. Tamam mı? Birincisi bu. İki tane T'nin çıkıyor olması da özellikle psikolojik anlamda. Diyeceksiniz ki ben deli miyim, doktora gideyim. Şimdi doktora gidip gitmemek deli olmakla alakası yok. Rahatlamakla alakası var. Ve sizlerin rahatlamaya varsa en böyle uyutanından bir ilaca belki de ihtiyacınız var. Çünkü psikolojik anlamda demek ki sizler çok zorlanıyorsunuz. Belki diyeceksiniz ya benim üzerimde bir nazar var, ben ondan sürekli esniyorum. Herkesin derdini dinlediğim için çok yoruluyorum diyor olabilirsiniz. Ama gerçekten benim burada gördüğüm sizin rahatlamaya, maddi konuda başta olmak üzere bir rahatlamaya açıkçası ihtiyacınız var. Şu dip kısmında güzelliğini gösterebilir miyim sizlere efendim? Çok güzel bir ay doğuşu var. Ay doğuyorsa zaten karanlıkların aydınlığa çıkacağı ki burada da zaten gördüğünüz gibi şu koyuluk gittiği için aydınlanıyorsunuz. Aynı anlamdır. Rahatladığınızı, aydınlandığınızı, özellikle ay figürleri, hilal figürleri, bilinç altında bir destek lazım bana. Parasal bir destek lazım. Eşimin desteği lazım. Kendimi güvenli hissetmem lazım. Güvende hissetmem lazım. Bu ev konusunda bir güvende hissetme, maddi, manevi aşk konularında da bir güvende hissetme isteği olabilir. Bir de duygusal olarak böyle zihniniz çok berrak değil gibi. Duygusal bir sakinlik diyebilir miyiz buna? Diyebiliriz. Duygusal bir sakinliğe sanki ihtiyacınız var ve Kasım ayında sanki ya yeter o artık ya benim bir rahatlamam lazım, benim bir şeyler yapmam lazım, kafayı yiyeceğim der gibisiniz. Hani hiçbir şey yokken bile böyle bir rahatsızlık hissiyatı var ve bunun için bir yerlere gitme, gelme olayları, hani durduk yere bir tur, 2 günlük bir kaçamak çıkarabilme ihtimaliniz var. Bakın şimdi diyeceksiniz ki benim aklımda yok diyebilirsiniz. Ama birkaç günlük ani bir çıkış geliş olaylarınız var. Onu da söylemiş olalım. Aha, bir burç görünümü çıktı. Oğlak ve Boğa çıktı. Şimdi Oğlak ve Boğa burada hem kişi anlamında söyleyeceğim, bir de burç anlamında söyleyeceğim. Şu anlamları da barındıracağım çünkü çok fazla konuşma var. Eğer etrafınızda güneş yükselen ay burcu, boğa burcu olarak tanıdığınız bir kişi varsa bu kişi birazcık sizi istekleri anlamında, işte eşiniz cinsel istek anlamında, arkadaşınızsa eğlence yapalım, para yiyelim, bilmem ne deyip ya da çok böyle hareketli olup sizi yorabilir. Siz diyorsunuz ki aman beni ellemeyin, ben uyuyayım, ben durayım evimde derken o diyebilir hadi kalk gezelim, tozalım, takılalım, bilmem yemek yiyelim falan.
Sizi birazcık yorma ihtimali var. Erkek kadın hiç fark etmiyor. Arkadaş dedim ama buna ana, baba, çocuk, bakın çocuk da yorabilir sizleri. Hani bu bir partner de olabilir tabii. Hani bu kişi sizi birazcık yorabilir. Eğer ki efendim bir Oğlak burcundan tanıdığınız kişi varsa bu kişinin de sizi bir parça, bakın çok değil, bir parça sizi kullandığını, kullanmak değil de onlar birazcık bu süreçte çok hani egemen olma, egemen olma için insanlarla konuşma, iletişime geçme, sanki bir partinin böyle kuruluşunda başa geçecekmiş de herkes de konuşma ihtiyacı hissediyormuş gibiler. Bu süreçte de gel bana destek ol, yanımda ol, işte bana destekçim ol, yükselişimde sen de yanımda ol gibi davranabilir. Bu tabii ki eşiniz olabilir, tabii ki yükselişimde yanında senin de olmanı isterim diyen bir kişi bu. Oğlunuz, evladınız, kızınız, herkes olabilir. Dediğim gibi tanıdığınız varsa tabii ki bunu sen beni kullanacak mısın da diyebilirsiniz. Aa ne kadar güzel, beni bu yükselme anında yanında da istiyor diyebilirsiniz. Tamamen sizin bu kişiye ne gözle baktığınız ya da hayatınızda nasıl bir yer kapladığına bağlı olarak değişir. Bir de bu burçların size etkisi ne demek? Hem bir yandan oturup hem de bir yandan çok yorgunken bile dans etme isteği, çok yorgunum dışarı çıkamam deyip, yani bu hafta ben evdeyim deyip o hafta boyunca yine de dışarıya çıkma durumları. Yani bir parça tutarsızlık gibi getirebilir. Oğlak Burcu'nun sizlere etkisi de iki dişilin, hatta boğa burçları da dişildir. Dişil dişil üstüne binince iyice sizi yorma ihtimali var. Diyeceksiniz ki ne anlamda? Psikolojik anlamda yorabilir. Hem otururken hem de bir yandan sokağa çıkma isteğiniz, çok yorgunum deyip yine de sokaklara kendinizi atma isteğiniz gündemde olabilir. Oğlak Burcu da sizi birazcık zararlı alışkanlıkları ittirebilir. Nasıl olaylar olabilir? Mesela Oğlak burçlarında kahve, sigara gibi olaylara çok çok rastlanıyor. Bu kişilerin olduğu bir ortamda evi deneyeyim bari, ben de içeyim, işte bir tane ne olacak? İşte deneme amaçlı gibi böyle bir şeylerin altında ister istemez bir eğilimi göstermiş. İlaç kullanımı, antidepresan kullanmam lazım gibi alışkanlık yapan şeyler de gündeminizde olabilir. Biliyorum çok detay ama bu kadarı kapsıyor. Burasının da böyle olması zihninizdeki sesleri susturmak için ya kendinizi dışarı atıyorsunuz ya da bir ilaç kullanımı, bir şeylere sarayım, deneyeyim, hani bir şeyleri sarma mahiyetinin anlamında söylüyorum. Kendinizi böyle bir şeylere atma isteğiniz var. Zihninizi susturmak adına yapıyorsunuz bunu. Bu arada niyetinizi, dileğinizi tutmanızı sizlerden rica ediyorum. Bir yandan şu kısmı akıttıralım.
3 tane var. İkisi aynı anda gidiyor. Bir tanesi, yani şöyle söyleyeyim. İki tanesi siz ve haneniz, siz ve sevgili, siz ve eş, siz ve çocuk arasındaysa bu biraz daha ben kimseye söylemediğim, demiştik ya zaten kimseye söylemediğiniz bir şey varsa şayet içinizde tuttuğunuz ya önemli değil dediğiniz olay varsa biraz daha onunla alakalı bir dilek akma durumu var. Ama şu ikisi biraz daha dedim ya çözüm bulunuyor. Çözüm bulunduğu için de buranın akmaması olmazdı. Haliyle de çözüm bulunan bir şeyin sıkıntısı kalmıyor ve sizler için de güzel bir akış durumu gündemde. Gelelim buraya, kim bu çenesi çok çıkan kişi? Direkt bu kadar hanede çıktığı için ve dibinde de bir tane kedi ama kısa kuyruklu kedi olduğu için akrabalardan bahseder. Var mı bir akrabanız ağzı çenesi, boğazı çok çalışan bir kişi? İki tane insan çıkmış yanında, bu da hemen arkasında. Şu anda bir tane evliliği devam ediyor olabilir. En az bir evliliğini ya da iki evliliğini geride bırakmış bir kişiden ben şu anda bahsediyorum. Bu kadar ağzı boğazı çenesi çalışan bir insanla alakalı kafasına vurma olayınız var. Derseniz ki ya ben bu kişiyi çok seviyorum ama o kadar irrite konuşur ki sizi rahatsız eder ve kafasına tak diye vurabilirsiniz. Ya da bu kişi bulunduğunuz bir ortamda Kasım ayında çok konuşur. Yeter artık sus be deyip böyle gene de kafasına vurma ihtimaliniz gündemde olma durumu mevcut. Yani bir şekilde o kişinin hareketleri, tavırları, o böyle konuşması, hani birisi konuştu zaman boğuveresiniz geliyor ya, yeter artık bir de ya böyle. Öyle yapma durumu gördüm. Hani harf verir misin derseniz E çıkmış. E birazcık da Y'ye benzettim ben burada. Kamerada nasıl görünüyor inanın bilmiyorum. Bir tane de G harfi var demek ki. Hani bu E, Y, G harflerinden en az iki tanesini barındırması bu kişiyi hani çok konuşuyor dediğiniz zaman hemen aklınıza o kişi gelir. Çok böyle bağırıyor, sözünü dinletmeye çalışıyor, herkese hükmetmeye çalışıyor deyince zaten az çok aklınıza birileri gelir akrabalardan. Herkes böyle elinin altında pervane olsun ister. Bu harfler de belki sizlere bir parça daha yardımcı olur. Bu kişiye kalabalık bir ortam bu arada. Kalabalık bir ortamda sus artık deme durumunuz var. Bir de burun çıkmış. Şimdi sağda burnun çıkması hani koku anlamında bir sıkıntın mı var derseniz hayır değil. Burnunuza güzel, lezzetli kokular gelecek. Şimdi ben size şurada anlatmıştım ya, eğer dinlediyseniz. Elinizde bir yılan var. Bu yılanda siyah bir kuşan atıyorsunuz diye olaylardan vesaire bahsettim. Tekrar girmeyeceğim. Ve siz bunu Yapa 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 yapa. Sanki böyle hani bir şey ararken gideyim de en diptekini alayım, en ellenmemişi olsun dersiniz ya. Mesela alışverişe çıktınız. Öyle sanki siz bunu, bu niyeti, bu kısmeti, yani yanlış anlamayın da koklaya koklaya buluyormuşsunuz gibi de ben fark ettim bunu. Bu açığını, senin bu yalanını ya da bu işe girmeyle alakalı minik bir açık var. Bunu ben fark ettim. Bak ben fark etmeseydim eğer, bu kokuyu ben almasaydım eğer, belki sen çok büyük bir zarara uğrayabilirdin. Birileri seni kandırabilirdi. Maddi manevi seni yanlış yerlere belki de para yatırmana neden olabilirlerdi. Dua et ben varım. İyi ki ben bu kokuyu önceden aldım diyeceksiniz ki tabii ki zarardan dönmek de sizler için bir kar olarak düşünebilirsiniz. Hani birilerinin kötü oyununu önceden sezinlemenizle, önceden hissetme değil, yani sinsilik değil, önceden hissiyatınızı, çünkü yılanlar da hisli hayvanlar haliyle. Korkuyor musun, ne diyor musun, hepsini hissederler. Böyle bir hissiyatla bir şeyleri önceden keşfetme olayınız var. Şuraya nacizane değinmek istiyorum. Şurada bir tırnak var. Böyle bir tırnağın çıkıyor olması, birazcık da kavisli olması kendisini çok belli eden bir düşmandan bahsediyor. Bir tane düşmanınız yok. Allah bol bol vermiş sanki, yani bol bol çevrenizde bunlardan var. Bu kişiler sizinle ister istemez bir maddi yarışa girmeye çalışabilirler. Maddi yarışa giriyor muyum? Bir parça giriyorsun ama balık burçları için her zaman söylüyorum. Para harcarken mutlaka yarınını düşünen bir burç. Eğer daha önceden parayla alakalı bir sıkıntı yaşadıysanız mutlaka dersinizi almışsınızdır. Ders çıkaran bir burçsunuz. 40 ve 44 yaşlarından sonra özellikle para konularında ders çıkarmış bir burçsunuzdur. O yüzden bu kişilerle minik bir yarışa girip sanki yenip, çünkü çok yarışabilecek insanlar değiller bunlar, hemen böyle basit düşmanlar. Hani 20 lira 30 lira sizinle yarışmaya çalışabilirler. Ve balıklarda da şöyle bir şey var. Benimle yarışıyor mu? Ne kadar para varsa ortaya veririm ama onlara da öyle göz açtırmam diyen burçlarsınız. O yüzden ikiye ayrılıyorsunuz. Ya ortaya parayı basıyorsunuz, parasal konuda ya da iş konusunda olabilir. Bence para konusunda hani övmeci insanlar vardır ya, sevgilim işte kıyafetim oram buram. Öyle de olabilir ki gene yarışabilirsiniz bu konularda. Veyahut da tavrınız aman aman ben almayayım sonra bir de bunun arkasıyla uğraşmak bana kalıyor da diyebilirsiniz. Bu tabii ki sizin maddi durumunuza, o anki psikolojinize bağlı olarak değişir. Öyle diyelim. Yani siz rekabet ortamı yaratılmıyorsunuz. Sizin gittiğiniz yerde sürekli bir rekabet ortamı <laughs> var. Yani ben öyle gördüm. Sevgili balıklar, kendinize iyi bakınız efendim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.